PKK meselesi Türkiye'nin, Suriye'nin ve Irak'ın topraklarının ortasında ikinci bir İsrail kurma girişimiydi. Amerika destekli bir ikinci İsrail devleti kurma girişimiydi. Hatta Büyük Orta Doğu Projesi diye onu somutlamışlardı ve o harita, kocaman harita hiç gözlerimizin önünden gitmez. Şimdi Türkiye ne yaptı? Önce kendi içinde 2005'lerde bunu ilk denedi. Abdullah Öcalan yaptığı çağrı aslında 2005'te de yapmıştı aynı çağrıyı. Ama o zamanki dengeler, Genelkurmay'ın rıza göstermemesi, uluslararası konjonktür bu meseleyi bu hale getirmeye çok uygun değildi. Ama ne oldu? Özellikle 2015'ten sonra Türkiye PKK'nın silahlı direncini kırdı. Hem yurt içinde kırdı hem yurt dışında çok büyük operasyonlar yaptı ve bu meseleyi silahlı olarak aslında bitirdi. Bir yandan da kimlik inkarı denilebilecek, yani Kürt isminin, varlığının, dilinin konuşulması, kültürel haklarının ortaya çıkarılması meselesinde de bazı önemli adımlar attı. Bu ne oldu? PKK'nın bütün varlık sebebini ortadan kaldırdı. Bununla birlikte Amerika'daki değişiklikler, bölgesel değişikliklerde PKK'ya olan ihtiyacı, Amerika tarafından PKK'ya olan ihtiyacı ortadan kaldırdı. Yani Trump Amerikası ile birlikte başka bir şeye dönüştü bölgemiz. Ve sonunda Türkiye iç cephesini sağlamlaştırmak için İsrail tehdidini de öngörerek ve Türkiye yüzyılı kapsamında bu meseleyi artık komple ortadan kaldırmak için böyle bir adım başlattı. Ve bu adım karşılık buldu. Karşılık bulması şu yüzden önemliydi. Eğer Abdullah Öcalan tarafından veya PKK'nın mevcut Kandil'deki liderleri tarafından bu iş kabul edilmeseydi bu silahla kararlılığın devamı anlamına gelecekti. Ama şu an Türkiye'nin silahını daha fazla kullanmasına gerek kalmayacak şekilde bu mesele çözülmüş oldu. Zaten biz 2024 Temmuz 2015'ten bugüne kadar çok etkili bir terörle mücadele süreci yürüttük. 10 yıllık terörle mücadele hattının geldiği noktadır aslında, bir yandan başarıdır.